Eski duvar diplerinde karanlık sular. Ay vurmuş, gölgelenmiş kuytular. Canım oğul, güzel yiğit. Al gel kanlı gömleğini, sana nasıl kıydılar? Ben bu yürek yarasını bir gece Elbistan'da duymuştum. Bir külüstür mapushane zindanların en kötüsü. Gözlerinin moru vurmuş ak mendillere. Bir kelepçe sabahı ki türkülerin en acısı. Ben bu yürek yarasını bir gece Elbistan'da duymuştum. Akşamlar bir kara kuş gibi sağılıp inerdi tenha yollara. Yıldızlar dut kokardı, iğdeler ay kokardı. Öflez ışıkları yol boylarında Osmanlı karakolların. Tilkiler üşüşünce akşam yıldızıyla bağlara, kelepçemin karasına bir ak güvercin, nazlı nazlı canım yiğit süzüm süzüm, canım oğul gelip konardı. Ben bu yürek yarasını bir gece Elbistan'da duymuştum. Ekmek yedim, su içtim ben. Nasıl yatsıyayım Nurhak dağlarının hemencecik eteğinde, o yerde. Toprak kına gibidir, etlidir, damarlıdır. Sanırsın balla yoğrulmuştur kehribar üzümleri. Kütükleri Hititlerden, kan gütmesi Osmanlı'dan. Ekmek yedim, su içtim. Ben nasıl yatsıyım? Taze peynir gibi taze sarı, yaban gülü selam. Ya nasıl yatsıyım? İshaklı selvilerde ay ışığını. Ya bu kanlı gömleği ben kime giydireyim? Ben bu yürek yarasını bir gece Elbistan'da duymuştum. Sen ne zaman büyüdün de, ne zaman kaptırdın gönlünü o Nurhaklara? Sen daha bebek bebek, sen daha baba baba. Canım oğul, o kıraç topraklarımın yaban gülü yiğidim. Sen ne zaman büyüdün de düştün yollara? Yolunu mavi kargalardan, toylardan sorar oldun.
Hala duruyor mu tellerinde o mavi kargaları Maraş topraklarının? O karamuk çalıları, o çoban döşekleri, o Müslüman kayalar. Beni sordun mu gözüm o kanlı toprakların menekşeli sabahlarından? Çıkınımda kara zeytin bile yok. Kara Alman kelepçesi bileklerimde. Ben bu yürek yarasını bir gece Elbistan'da duymuştum. Bileklerim canım oğul, yeni yeni başladı sızlamaya. Sen büyüdün de demek, düştün de demek, o damar damar kınalı topraklara. Tüketmişim 20 yılı canım yiğit, bir salkım üzüm gibi. Canım oğul, güzel yiğit. Al gel kanlı gömleğini, sana nasıl kıydılar. Ben bu yürek yarasını bir gece Elbistan'da duymuştum. Dört bir yana haber salsam, öldü desem inanır mı? Dağlar bana geri verin Kadir'imi Sinan'ımı. Jandarma kurşunu çaldı, canımı tenimden aldı. Nurhak'a abide kaldı, dağlar aldı selamımı. Nurhak, sana güneş doğmaz, uçan kuşlar yuva kurmaz. Dökülen kan yerde kalmaz, soracağız hesabını. Böyle kalır sanma devran, yola devam eder kervan. Öldü Sinan, doğdu Sinan, omuzladı silahını.